Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi de bu renklerde ipler kullanacağım. Turkuaz mavisi Lavin marka iki yüz yirmi bir numara. Ee, bordo arkadaşlar yüz yirmi iki, sarı altı yüz elli, yeşil ipim de iki numara. Bu üç ipimin markası da Altın Başak. Tığımda yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Hemen hızlıca parmağıma doluyorum arkadaşlar. Modelimiz gayet güzel, çıtı pıtı. Çok da kolay bir model. Hemen şöyle de göstermek istiyorum. Sizlere de ilk defa yapıyor gibi de anlatıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimizi düğümlüyoruz. Yazmamızın kenarına yaptığımız tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturdum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. bir, iki, üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Burada ilk yaptığım sık iğnenin tepesine birleştiriyorum. bir, hemen şöyle iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. İki defa doladım ve trabzanın üzerine ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak tekrar trabzan oluşturdum. Pardon, zincirin üzerine arkadaşlar. iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Tekrar iki defa doladım ve trabzan. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. Tekrar bir tane örümcek oluşturuyorum. bir, iki, üç, burada dördüncü tığ battı yuvasına batıyorum arkadaşlar. Ve bir, iki, üç zincir, hemen yine yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde tekrar iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. İki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve trabzanın üzerine sık iğne ile geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincir çekiyorum bu şekilde. Ters çeviriyorum. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine birleştirdim. Ve bir, iki doğru tarafa çeviriyorum. üç, dört zincir. iki defa doladım ve ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki defa doladım. Yine aynı şekilde bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. Ve yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum arkadaşlar. Birleştiriyorum. bir, iki, üç zincir. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına sık iğneyle sabitledim. Daha sonra yine örümcek oluşturup bu şekilde çiçek gövdesi oluşturuyoruz. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Sarı ipimi alıyorum.
Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim ve buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir, iki defa doladım ve trabzan oluşturdum. dört zincir boyunda ve bir, iki, üç, dört, beş zincir ve birleştirdim. beş zincir, ikinciyi birleştirdim. iki, üç, dört, beş. Üçüncü kirpik, beş, dördüncü kirpik ve beş. Tekrar birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doladım. İkişer ikişer ilmekleri bırakarak trabzan oluşturduk. Ve bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Üçüncü kirpiği oluşturuyorum. dört ve beş. Tekrar birleştirdim ve bir, iki, üç, dört zincir, iki defa doladım ve trabzan oluşturdum. Tekrardan beş zincir ve birleştirdim. İkinci kirpik, üç, dört, Ve beş. Tekrar birleştirdim. Burada bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Modelimizi yapmış olduk. Ben hemen iplerimi temizleyip en son haliyle de sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gayet de güzel çıtı pıtı bir model oldu. Yazma kenarında da çok güzel durdu arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. Yapılışı da çok kolay arkadaşlar. Hemen yapıp kullanmalık bir model. Herkesin de kolaylıkla yapabileceği bir model. Yazmanıza uygun istediğiniz renklerde ipler kullanarak yapabilirsiniz. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya nokta hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.